Sayın Balbay, şimdi tabii gülüyoruz ama yani Türkiye Cumhuriyeti devletini temsil eden kişilerin böyle bir duruma düşmesi ve devlet ciddiyetinin artık neredeyse hani yok denecek bir düzeye indirgenmiş olması aslında hicap verici bir durum. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil edenler eğer bir uzay projesi açıklıyorlarsa insanlar bundan gurur duyar, mutlu olur, destekler ama böyle bir konjonktürde birden Ay'a gidiyoruz gibi ve baktığınız zaman da e, öncesine hiçbir teknik bilgi yok, hiçbir altyapı yok, hiçbir ön çalışma yok, hiçbir şey yok. Hatta yaptıkları slaytta e, kullandıkları astronot bile bir kozmonot ve Yuri Gagarin'in eski bir e, çizimini kullanmışlar. Yani bu kadar ciddiyetten uzak bir çalışmayla e, Türkiye'ye diyorlar ki, e, bütün kamuoyuna diyorlar ki biz uzaya gideceğiz, Ay'a gideceğiz. E, nasıl yorumluyorsunuz e, devlet ciddiyeti ve geleneği açısından bu durumu?
Sedef Hanım, aslında e, ben dün Erdoğan'ın konuşmasını dinledikten sonra e, Aziz Nesin'le biraz sohbet ettim. Dedim artık bu hani bu gündemin e, bir anlamda tadını çıkarmak lazım. Başka çünkü e, hani çok ciddiye alırsak biz komik duruma düşeriz. E, ve Erdoğan'ın hazırladığı bu on maddenin tümünde de çok büyük bir e, e, hedef, ciddiyet ve e, Türkiye için çok büyük bir e, ufuk açıcı tablo gördüm Sedef Hanım. Bir defa e, birinci madde diyor ki Erdoğan, e, yeryüzünde adalet olması için gökyüzüne çıkmamız lazım diyor.
Evet. <laughs> Uzaya gitmemiz lazım.
Demek ki yeryüzünde adaleti bulmak mümkün değil artık yani. Bu Erdoğan'ın sözü. İkinci maddede diyor ki e, biz diyor gökyüzünde uzay limanları yapacağız diyor. E şimdi çok haklı. En son Antalya limanını Katarlara satmışsın.
Doğru.
E bütün limanlar kalmamış. E uzayda liman bulacaksın artık. Başka bir çare yok yani. Şimdi gökyüzünde sanayi tesisleri kuracağız diyor. Şimdi en son e, Sayın Serdaroğlu'nun bölgesi Ala'daki Petkim'i e, satmışsın. Bu ülkenin kendi değeri olan pek çok fabrikayı, sanayi kuruluşunu. E şimdi tabii ki uzayda yapacaksın. Başka çaren yok. Diyor ki uzaya astronot göndereceğim diyor. E şimdi fiyatlar astronomik hale gelmişken yani astronomik diyeceğine astronot de.
Bu daha böyle kulağa hoş gelen, daha havaya, daha uçurucu bir şey yani. Daha halka anlatıcı ve daha güzel bir şey yani.
Evet.
Ve diyor ki arada Türk vatandaşlarımızı da hatta güç etti, kadınları bile uzaya gönderecek.
Evet.
E şimdi sen Avrupa'ya gönderemiyorsun ki hepsinde, hepsinde vize var.
Bayanlar.
E şimdi Avrupa Birliği'ne sokamadın, bari Ay'a sokayım diyor.
Evet.
Yani hakikaten hani e, neresinden baksan e, kara mizah kokan bir durum. Şimdi <clears throat> aşımız yok, aşımız yok. Şimdi ayımız oldu. Ee, sevgili Salim Şen, siz de söylediniz. Damat o sözü e, Cumhurbaşkanımız e, öyle bir insan ki aya dört şeritli yol yaptık dese inanacak seçmenimiz var sözünün otuz bir Mayıs iki bin on sekizde söylemişti. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden üç hafta önce evet. söylemişti. Yani böyle bir e, durumla karşı karşıyayız. Geçen hafta yeni anayasa sıfır kilometre gıcır gıcır o evet. vardı gündemde. Bu haftada maşallah Ay'a gittik. Eğer halk birazcık bir nebze sorgulayabiliyorsa ben ayın sonuna gidemiyorum, sen Ay'a nasıl gidiyorsun diye sorması lazım.
Ay Sayın Balbay, çok gerçekten kara mizah. Yani e, Türkiye'nin içinde bulunduğu durum gerçekten çok düşündürücü ama yani devlet erkanının yani
Kara mizah. Evet. Hakikaten halkımız ayın sonuna gidemiyor, bunlar Ay'a gidecek. Şimdi iki dakikada işin ciddi boyutuna girmek istiyorum. İki dakika. Şimdi burada e, bu bilim bizim beş yüz yıllık e, uygarlığı yakalayamama sancımızın en önemli halkası. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'a girerken Gutenberg'in matbaası baskıya giriyordu. Biz o büyük başarıyı bilimde başarıya dönüştüremedik. Bize matbaa üç yüz yıl sonra geldi ama geldikten sonra da yüz yıl sonra kitap basılmaya başlandı. Ve uzay bilimi konusunda biz tarihsel olarak Uluğ Bey Medresesi, ben Semerkant'ta gittim de o medreseyi bulan Rus bilim insanı beni Uluğ Bey'in rasathanesine gömün demiş ve rasat, e, mezarı oradadır. Ve aydaki ilk üç tepenin adı uzay bilimine katkı sağlayanların adıdır. Biri Kopernikus, biri Galile, üçü de Uluğ Bey'dir. Sonra bin beş yüz on yedide, yetmiş birde, bin beş yüz yetmiş birde Uluğ Bey'in talebeleri Takiyüddin İstanbul'da rasathane yaptığında üçüncü Murat güzel dedi. Ama bir de Şeyhülislam'a soralım dedi.
Bu tarihte var, benim iddiam değil. Şeyhülislam dedi ki bu rasathane ile tarihi gerçek, benim şeyim değil, uydurmam değil. Bu rasathane ile gökyüzünü izleyecekler. Ve meleklerin bacaklarını aşağıdan izleyebilirler dedi.
Evet.
O rasathane Boğaz açıklarında gemilerle topla yıkıldı.
Doğru.
Böyle bir süreçten geliyoruz. Ve bugün de bence tarih şöyle yazacak. A K P hükümeti bilime saldırırken Ay'a gideceğim dedi diyecek.
Evet.
A K P hükümeti Boğaziçi Üniversitesi'nin Türkiye'nin iki milyon öğrenciden, iki milyon sınava giren öğrenciden ilk bine girenlerin tercih ettiği üniversiteyi vasata indirmek için her şeyi yaptı ama bunu örtmek için de Ay'a gideceğim dedi diyecek.